Ya keşke bir iki gün daha hastanede kalsaydı.
Ben de söyledim ama doktor gereği yok deyince... Anneannem de tutturdu tabii hayır diye. Kendimizi zor attık vallahi hastaneden.
Ben orada daha çok hastalanıyorum yavrucuğum.
Tabii canım, ne gerek var? Şurada gözümüzün önündesiniz hiç değilse.
Eh, ben müsaadenizi isteyeyim artık. Efendim çok geçmiş olsun. En yakın zamanda eski sıhhatinize kavuşursunuz umarım.
Ayağınıza sağlık. Bir gün akşam yemeğe de gelin.
Aa tabii, memnuniyetle.
Lara'yı da öpün benim için.
<laughs> Olur olur, öperim. Hoşça kalın.
Ben geçireyim seni.
Gümüş, sen hiç gelme istersen.
Yok ya, hava alayım, hem iyi olur biraz.
Benim de babaannem böyle olmuştu. Merak etme. Birkaç haftaya kalmaz ayağa kalkar. Hoş, bizimkinin ayaklanması uzun sürmüştü ama onun niyeti geline eziyet etmekti.
Hepsi benim yüzümden oldu. Ben Mehmet'ten ayrılmaya karar verdim.
Ne? Gümüş? Sen ne söylediğinin farkında mısın? Gerçekten boşanıyor musunuz yani? Hı. Emin misin peki?
Eminim Engin. Zaten bu sabah toparlanmış gidiyorduk. Anneannem böyle hastalanınca... Şimdi o iyileşinceye kadar beklemem lazım. Ama sonra gideceğim.
Kusura bakma, ben çok şaşırdım. Peki nerede kalacaksınız? Otelde falan mı?
Bilmem. Belki... Belki ev falan tutarım. Anneannem şimdi otelde kalamaz bu durumda.
Umarım verdiğin karardan eminsindir Gümüş. Bak bu tür kararlardan geri dönüş kolay olmuyor. Ne de olsa tecrübe konuşuyor.
Eminim Engin. Bitti artık. Bu fotoğrafta benim yerim yok ki. Bir tarafta bir zamanlarda olsa çok sevdiği bir kadın var. Bir tarafta da oğlu var. Bana sadece gitmek düşer.
Bir saniye, bir saniye. Ne dedin sen?
Ne dedim?
Oğlum dedin.
Doğru, senin bundan da haberin yok ki. Oğlu.
Adamla dün görüştüm. Seve seve yardımcı olabileceğini söylüyor ama...
Bak bu güzel haber işte.
Ama haber burada bitmiyor. Adamın bir şartı var.
Neymiş peki?
Şirketten hisse istiyor. Nilüfer kusura bakma ya, ben seni unuttum.
Önemli değil. Nasıl olmuş Safiye nine?
İyi, daha iyi olacak.
Hayırlı olsun. Aramıza hoş geldin. Hatta bak şu anda ilk toplantıya katılmış bulunmaktasın.
Ne yapayım?
Otur ve not tut asistan.
Hı hı.
Kaptan, kimseye hisse satmak falan yok. Bu şirket bizim ve bizim kalacak.
Ne yapacağız peki? Banka kredilerinin hepsi cevapsız. Adımızı duyan yüzünü çeviriyor.
Adımızı bilmezlerse?
Nasıl yani?
Aracı bir şirket kuracağız. Biz alamıyorsak krediyi o alacak. Biz satış yapamıyorsak adımıza o satış yapacak.
Peki bu şirketi kim kuracak?
Ben soyadı yeni değişmiş birini tanıyorum.
Bahar.
Bahar. Aşkım dur.
Niye? Ben kocan değil miyim?
<laughs> Ya yapma.
Bak odada başka kimse de yok. Demek ki ortada sakıncalı bir durum da yok ha?
Ya yapma. Ya yapmasana.
Kuzen buldum.
Yürü buraya.
Dur.
Affedersiniz. Kusura bakmayın, böyle birden daldım.
Önemli değil Mehmet. Gel.
Ee, anlaşılan toplantı var. Ben kaçıyorum.
Hadi.
Dur ya. Acelesi yok. Sonra konuşuruz.
Olmaz. Benim de işlerim var zaten. Hadi size kolay gelsin. Sizlere de kolay gelsin. Hadi.
Ee, kuzen ne buldun?
Aracı bir kurum kuracağız. Hem de senin adınla. Yeni bir isim, yeni bir şirket. Bizim yapamadığımızı o yapacak. Nasıl?